Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Bak göre göre vuruyorsun lan.
Lan o bir dönüş yasak ki oradan.
Yavşak ya.
Dönüş yasak oradan.
Yavşak ya.
Bak on kere de uyarıyorum ben seni.
Ha, göre göre geliyor it oğlu it ya. Soldan geçersin ya. Işıklardan sola. İbneye bak ya. Göt lalesi.
Ama bu tofaşçıların var hepsini silmek lazım.
Ay ya. Mal amına koyayım ya. Devam ben. Sağdan. Işıklardan sola. Ya tutamıyor ya.
Orada sola dönüş yasak yazmıyor muydu?
Nerede?
O da adamın girdiği yerde.
Öyle soldan yasak mıydı ya? O zaten manyak manyak geliyordu ya. Göre göre geliyor pezevenk. Seni görüyor hala geliyor, görmüyor musun? Ama bu da, bu da istop etti zaten. Onu da aldık arkadaşlar. Ah dayıya bak.
Peki.
Eyvallah dayı. Bunlar be.
Ha bunlar mı?
<laughs> Kamerayı aldık ulan de sizi.
Abi zaten ses çıkaramıyorlar ki. Gördün mü?
<laughs>
Bak şimdi yolcu inecek, yolcu binecek.
He, aman ha.
Kapağı açık bırakıyor.
Kapı açık gitmiyor.
Ne olacağı belli değil ama.
Seni de dayı seni de kameraya aldık amına. Kapın açık gidiyoruz.
Hepsi bu kadar ya.
Hepsi bu adam.
Ha, çocuk arabası yolun ortasında gidiyor.
He.
Ne yapacaksın abi?
Al işte bak. Dediğin gibi. Allah çok şükür. He.
Ondan sonra geldi üstüne bak. Am- amcam çay içiyor yolun ortasında.
Bak. Ama oradan da araba geliyor.
Kahve içiyor. Oradan bir araba geliyor.
Hadi bakalım hayırlı işler. Biri çay içer. Birinin minibüsünün kapısı açık gider. Vay amına. Abla da açmış müziği.
Senin sokak bu.
Yalça biliyorsun buradan sağ yapıyorsun.
Aynen.
Geldik. Bak ablama almış Honda Activa'yı. Bak bak.
Bak.
Gördün mü? <laughs> Maşallah.
Komik.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Bir de kastı.
yüz kilodan fazla o ha.
Bir kişi biniyor.
Şimdi gideyim şu Miray'ın okulunu bir çözeyim bakayım.
Senin kızın da çok isteksiz galiba.
Ya sorma ya. Bir çocuk gelişim bir de adalet diye tutturdu.
Olmasa bir sene ara versin eğer çok şey yapamıyorsa parasızsa.
Tutturdu ya. Ya yavrum arada verirsek perişan oluruz.
Bir daha sınava girse?
Hepten, hepten soğur.
Sınava girse bir daha tekrar.
Hepten soğur. O şeyde oluyor oğlum.
Özel özel üniversiteler pahalı değil mi?
O şeyde oluyor. Ee, ne diyorum adına? Üniversiteye giderken olmuyor mu o?
Değil mi?
Tabii. Onu ara böyle veriyor. Bunda mecburen gitmek zorunda. Perişan etti bizi. Kusura bakma. Kanka istediğin sokaktan girebilirsin abi. Buradan olur, öbüründen olur. Kafana göre. Burası ters, dikkat et. Allah'ım sen büyüksün ya. Beni böyle bırakabilirsin ya.
Senin ev nerede kanka? Ha şuradaydı.
Ya şurası benim ev ya. Bir bakalım bakalım ne yapıyorlar.
Hadi çok selam söylersin.
Yavru Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz. Ne demek abicim?
Allah'a emanet. Var mı isteğin?
Canın sağ ol abi.
Hadi dikkat et oğlum.
Hadi Allah sağ ol.
Sağ ol.